Merhaba sevgili arkadaşlar. Miraç Emlak olarak bugün gene sahalardayız. Gene geziyoruz. Buradan Murtaza Bey'e selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Fransa'dan. Hem de bu vesile oluyor. Sevgili dostum Murtaza Bey'e biz Akbük'te zaten iki tane villa vermiştik. Bugün ilanlarımıza baktı. Şu anda Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz sevgili arkadaşlar. İlanlarımıza bakınca bu güzel villamızı beğendi Murtaza Bey. Israrla Miraç Bey ben videosunu istiyorum. Ben bu evi kaçırmak istemiyorum. Bugün hem siz değerli müşterilerimize hem Murtaza Bey'e özel bir çekimdeyiz sevgili arkadaşlar. Ön cephe 3+1, 2 banyo, 3 WC'den oluşuyor. Üst katta full deniz manzaralı sevgili arkadaşlar. Denize sadece ve sadece 500 metre mesafedeyiz. Değerli arkadaşlar, şimdi villamıza doğru giriyoruz. Gördüğünüz üzere bize özel mustakil girişli sevgili arkadaşlar. Mustakil girişli. Önümüz yol. Yoldan sonra Sinan Bey hemen göstersin. Park alanı var sevgili arkadaşlar. Önü hiçbir zaman kapanmıyor. Giriş kapısından giriyorum şu an. Tabii Adem Bey inşaat mühendisi kendisi. Binanın projesini, her şeyini kendisi yaptı. İnşaattan da anlıyor. Yaşar abi de eski müteahhitlerden bir tanesi. Adem Bey'in babası oluyor kendisi. Değerli arkadaşlar, çok güzel çiçeklerle dizayn etmiş. Tabii teletuar kısmından yürürken burada da binaya, hani denizden geldiniz, binaya girmeden bir duş alanımız var. Duş yeri mevcut sevgili arkadaşlar. Şimdi ön tarafta da Sinan Bey gösterdi mi bilmiyorum. Güzel de bir varanda alanımız var. Biz şeye doğru geçiyoruz şu anda. Villanın giriş kapısına doğru geçiyoruz. Villanın giriş kapısına doğru giderken şurada ekstradan çelik kapıya gitmeden ekstradan bir kapı yapılmış. Üstü kapalı. Hemen portmantonumuz mevcut burada. Son derece güzel, şık bir portmanton değerli arkadaşlar. Tabii Sinan Bey gördü mü bilmiyorum. Ayakkabılık yerleri. Alanı mümkün mertebe çok güzel bir şekilde değerlendirmiş. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun sıfır bir villa sevgili arkadaşlar. Çelik kapımızdan içeri giriyoruz. Evet, şimdi çelik kapıdan salonun içerisine girdik. Yaklaşık 45 metrelerimiz mevcut. Ortaya 3 tane avize var. Biri mutfakta olmak üzere salon kısmına da 3 tane avize konulmuş. Kalorifer tesisatlarımız mevcut değerli arkadaşlar. Aynı zamanda sinekliklerimiz mevcut. Dediğim gibi ön tarafta çok güzel bir varanda alanımız var. Tabi yerden de yüksek yapılmış. Dediğim gibi Adem Bey inşaat mühendisi olduğu için özene bözene kendi yaşayacakmış gibi dizayn etmiş değerli arkadaşlar. Tabi burada boya malzemeleri falan var. İnşaat yeni bitmiş. Bunları yok sayın. Hemen şuradan başlamak istiyorum. Buzdolabı yeri, fırın, set üstü ocağımız ve davlumbazımız mevcut. Değerli arkadaşlar, çamaşır makinesi yeri Bulaşık makinesi yeri şurada. Kapaklı ankestre şeklinde yapmış. Çimston'dan da tezgah kullanmış. Son derece şık ve güzel kullanışlı bir mutfak alanı sevgili arkadaşlar. Tabi soba bacamız mevcut. Kalorifer tesisatımız mevcut. Merkezi sistem sevgili arkadaşlar. Her odada telefon, televizyon, internet bağlantısı mevcuttur. Altyapısı bitmiş, kanalizasyon çalışması tamamen bitmiş. Hiçbir problemi yok. Kat mülkiyetine girmiş. Yani ev iskanlı, kat mülkiyetli, hiçbir problemi yok. Tabi merdiven alanını güzel bir şekilde değerlendirmiş. Hemen bir klozet, bir el yüz yıkama yeri mevcut değerli arkadaşlar. Aynasını da koymuş. Tabi isterseniz klozeti kullanırsınız. İsterseniz dışarıda gösterdiğim duş alanda da orada tuvalet alanı mevcut yapabilirsiniz. Üstünü kapatıp duşakabinle burayı da kiler olarak kullanabilirsiniz. Yukarı çıkıyorum değerli arkadaşlar. Yukarıya çıkmadan önce son derece güzel Bilecik beji dediğimiz mermerlerden de basamakları yapmış. El tutağımız fevkalade güzel, merdiven korkuluklarımız çok rahat, çok temiz. Hızlı hızlı bir sunum yapmak istiyorum. Tabii bu Bey ve siz değerli dostlarımız için özel bir video olacak. Hemen birinci kata çıktığımızda son derece güzel, geniş bir banyomuz mevcut. Değerli arkadaşlar, buz camdan dediğimiz temper cam bir duşakabin. Duşakabinin içine girdiğiniz zaman çok rahat bir alan. Hemen vasıta saçılımlı bir penceremiz mevcut. Gene gömme rezervuar klozetimiz mevcut. Hilton dolabımız son derece geniş, şık bir şekilde konulmuş. Tabi üzerinde seramik evye, hemen ayna. Aynanın arkasında da etajer yerlerimiz var. Ekstradan da şurada bir dolap yerimiz var. Değerli arkadaşlar, çamaşır makinesi düşünürsünüz. Nereye konulur? Çamaşır makinesi yerimiz de burada. Pis su gideri mevcut. Hemen musluğu da burada. Yeteri kadar bir alan var. Birinci odamıza geçiyoruz. 3+1 sevgili arkadaşlar. Birinci odamızda gördüğünüz üzere son derece modern, güzel laminat parkesi olsun, sadeliği olsun. Bazı binalara gidiyorsun, gergi tavan, çok fazla ışık, çok cafcaflı, biraz hani bana göre hoş olmuyor. Burası sade, güzel bir işçilikten yapılmış. Dediğim gibi telefon, televizyon, anten sistemleri her odada mevcut. İkinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamızda gördüğünüz üzere şu genişlikte güzel. Ortada gene avizesi son derece şık, modern yapılmış. Bir balkonumuz var bu odanın önünde. Tabii güvenlik açısından şey yapmış. Burada ekstradan bir güvenlik vermiş. Hemen şurada mandalları çektiğimizde kapıyı açabiliyoruz.
Sürme kapımızı açtığımızda L şeklinde bir balkonumuz var. Sinan Bey şöyle etraflıca dolaşsın. Tabii şu anda hemen yan tarafımızda da bir inşaat başladı. Bizim bu inşaatla pek işimiz yok. Gördüğünüz üzere şu anda aracın park ettiği alan yol sevgili arkadaşlar. Yoldan sonra ince bir yer var. Bu da park alanı sevgili arkadaşlar. Orası da park olarak tabii belediye yetişmiyor. Yeşillendirme, ağaçlandırma şu anda yapılmadı. Onu da en kısa zamanda inşallah Didim Belediyesi yapar. Çalışıyor Didim Belediyesi sevgili arkadaşlar. Yani ben son zamanlarda çalışmalarını çok beğeniyorum. Hem Didim Belediyesi hem Aydın Büyükşehir Belediyesi gerçekten Didim'e güzel yatırımlar yaptı. Dediğim gibi soba bacamız da mevcuttur aynı zamanda. Üst katta müştemilat kısmına çıkıyoruz. Üst katta deniz manzarası var demiştim. Hakikaten güzel bir manzara var üst katta. Hemen üste çıkar çıkmaz ufak bir holumuz var. Gene aynı büyüklükte bir banyomuz var. Banyoyu gene klasik, standart bir şekilde yapmış. Porselen seramik sevgili arkadaşlar. Porselen seramik döşemiş. Duşakabini koymuş. Penceresi mevcut. Aynı şekilde klozetimiz, Hilton dolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabii ben odaya gitmeden önce şuradan bahsetmek istiyorum. Hemen terasa da çıkışımız var. Tabii ben odayı tanıtayım. Ondan sonra terasa çıkacağız. Değerli dostlar, tavan yüksekliğini görüyorsunuz. Bazı villalarda çok basık meyilli yerler gidiyor. Tabii bunun tavan yüksekliği dip tarafta 4 metre, burada 3 metreye kadar yüksekliği var. Basık değil, rahat bir yaşam sürdürebilirsiniz. Aynı zamanda bu detayı da söylemeden geçemiyorum. Sevgili arkadaşlar, alçı yok burada. Kara sıva, üstüne de yıkanılabilir boya yapılmış. Dolayısıyla sağlık açısından en güzel işçilik bu. Tabii alçı göze hoş gelir, dekor bir şekilde gelir. Ama sağlık açısından evin içerisinde yatıp uyuduğunda, sabah kalktığında son derece dinç kalkarsınız. İnşaatçı olduğum için bunu söylemeden geçemiyorum. Evet. <laughs> Şimdi teras kısmına geçiyoruz. Kapımızı açıyoruz. Yaklaşık 30 metrekare terasımız var sevgili arkadaşlar. 30 metre terasımız yan taraf satıldı. Arka tarafı bir inşaat mühendisi arkadaşımız aldı. Dolayısıyla bunun üzerine yan taraf pergüle attı. İstenilirse buraya da pergüle atarsınız. Katlanır camla camlarını yaparsınız. Tabii burayı kış bahçesi olarak veya yaşam olarak alanı olarak yaparsınız. Burada ekstradan bir mutfak tezgahımız mevcut arkadaşlar. Dilerseniz buraya bir barbekü de kullanabilirsiniz. Hani bu üst odada banyo var zaten. Odamız mevcut. Burayı da mutfak yaparsanız iki aile çok rahat bir şekilde burada tatilini yapabilir. Değerli arkadaşlar, deniz manzarası demiştim.
Sinan Bey şimdi şöyle bir göstersin. Şansımıza bugün hem rüzgarlı hem hava biraz puslu. Deniz manzarası gerçekten çok güzel. Teras kısmında görüyorsunuz. Bir de terastaki odada görüyorsunuz. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Bugün Murtaza Bey için özellikle bu villayı hani çekmeye geldim. Sağ olsun bizi aradı. Tekrar bizi tercih etti. Tabii siz değerli müşterilerimize de bunu göstermek istedik. Dolayısıyla fiyatına gelmek istiyorum hemen videoyu bağlama açısından. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamız Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'nde. Denize sadece sadece 600, yani ben en fazla 600 diyeyim. Çünkü normalde gitsen 500 metre. Yani buradan yarın siz geldiğinizde şey yapın. Ben hani 100 metre fazla söyleyeyim ki mahcup olmayayım. Çünkü yollar biraz kavisli mavisli gidiyor. Dolayısıyla bu güzel villamızın fiyatı 950.000 TL sevgili arkadaşlar. 950.000 TL. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir konumu var. Değerli dostlar, şimdi 950 bin lira diyorum. Hakikaten sadece ben YouTube üzerinde yayın yapmıyorum. Birçok arkadaşlarımız yayın yapıyor. Hakikaten hepimiz aynı derden muzdaripiz. Çünkü fiyatlar durmadan yükseliyor. Şu anda denize bu yakınlıkta sıfır villa gerçekten yok. Yani biz de emek veriyoruz. İşte en ucuzunu bulmaya çalışıyoruz. En uygununu bulmaya çalışıyoruz. Hatta ve hatta bazı arkadaşlarımız 3 milyon, 3,5 milyon, 4 milyona villa tanıtıyor. Çoğu arkadaşlar da bize geri dönüş yapıyorlar. Miraç Bey, hakikaten Miraç Emlak olarak güzel emekler veriyorsunuz. En uygun villaları siz tanıtıyorsunuz. Dolayısıyla işimiz bu. İşimiz milletimize, halkımıza hizmet etmektir değerli arkadaşlar. Hakikaten kalmadı bu fiyatlara. Tekrar söylüyorum. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Denize çok yakın bir konumdayız. 3+1 açık mutfak, sıfır yapı, önü yol, yoldan sonra park olan bir villa tanıtım. Fiyatı tekrarlamak istiyorum. 950.000 TL. Bu güzel villamızın fiyatı 950.000 TL. Aynı zamanda güneş çok var şu anda, gözlerimi açamıyorum. Hava aynı zamanda çok sıcak bugün. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.